Size merhaba arkadaşlar. Benim adım İbrahim Efe Yılmaz. Kanalımın adı Aslan Kral Baba. Ba'dan sonra iki tane B var. Komik olduğunu farkındayım ama bu benim ilk videom. Güzel bir video sunmak istiyorum size. Yani ne diyeyim? Şimdi War Robots oynuyorum. Güzel bir oyun. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Bana göre güzel. Sizin zevkinize bağlı tabii ki sevip sevmemeniz. Şöyle sese bir bakalım. Tamam, ses güzel. Şimdi şunu kısalım. Şöyle oradan girecek. İnşallah sesim geliyordur. Önceden de açmıştım. Böyle bir video çekmiştim. Tabii birkaç yıl önce. Bir yıl, iki yıl önce. Bir bakmıştım arkadaşlar, videoda ses yok. Yani inşallah vardır ses. Şöyle bakalım, çıkalım. Şöyle al, çık, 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 çık. Şöyle. Tamam. Dur. Tamam. Oluyor. Tamam. Aldık. Şuraya tıklayalım. 9 varmış. Neyse, onu sonra bakarız. Şuna bir bakalım. Malzeme alalım. İnşallah şu 104'lük sarı altın çıkar yani. Ah be, bu ne ya? Neyse. Şöyle bir bakalım. Şey var mı?
Yüksek. Neyse, tura başlayalım. Bunu da alıp. Bakalım. Tamam, bir şey yok. Artık sizi bekletmeden tura başlayayım. Bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Yani oynamanızı da öneririm. Çok güzel oyun bence zaten. Neyse, gelelim şöyle. Şöyle. Oh, oh. Savaşın ortasında doğduk. Kaç. Şöyle kalkarım biraz. Evet. Şimdi şöyle kapatalım. Şöyle saldırı. Şöyle aç. Kapat. Kaçmalıyım. Kalkan aktiftir galiba. La, çık la. Ah, kalkan nerede? Kalkan aktif değil mi ya? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölümler. Hadi saldırın. Şöyle. Heh. Sekelim şöyle. Yandı. Hayır, canım azaldı. Kaç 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 kaç. Ah, robotum gitti. Tamam, ben de bunu seçelim. Güzel, öldürdük.
Kaç kaç. Hayır. Hayır. Ah be. Neyse o zaman bunu çekelim. Ne oldu ya? He? Geldi. Niye ben bu kadar çabuk öldüm ya? Şöyle tara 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 tara. Mermim bitti. Kaç kaç kaç. Gel önüme gel. Ha, önüme gel. Ya görmüyor musun? Arkadaşlar çok yakında Roblox şeyi de açacağım. Videosu da açacağım. Yani güzel olacaktır İnşallah. Şöyle dalalım. Aldık. Oradan. Şöyle adamın üstüne doğru gidelim. Evet, silahlar doldu. Öyle. Hadi bakalım.
Ah be. Neyse ki çok insan öldürdüm. <laughs> Yani bu titanlar küçükler olmasa belki yenerdim. Ama bilmiyorum yani. Tek kaldı bizim adam. Yani yenileceğiz kesin. Evet, yenildik. Tamam, o zaman şimdi başka bir şeye girelim. Arkadaşlar, bu arada oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yazın. Olmazsa da ben de yüklerim. Ama gigabyte'lı falan çok olmasın isterseniz. Bilgisayar onda yüklemez bu zaten. Neyse. Neye girsek? Girecek bir şey yok. Hani aklıma gelmiyor. Yarın bir Roblox bir de Jobs şeyi atarım videosu. Videomuz bu kadardı. Bay bay.